Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Şehircraft'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz. Ee, tabii ki buralara e, birilerini çağıracağım ee, ama şu anlık çağırmayacağım. Ee, şimdi neden burada başlattım derseniz e, ben biraz kasıldım gördüğünüz gibi. Böyle eşyaları sahip edindim. Ama neden burada başlattım derseniz evimi kaybettim. Evet. Yakınlarda bir köy buldum. Oradan e, bazı şeyler çaldım. E, samanlar. Burada da işte kırık portal buldum. Şimdi şunlara atkı koruması falan diyor. O nedenle giymem lazım. Atılan cisim koruması. Onun dışında altın elmamız var. Ve o verimlilik. Bunda da verimlilik. O kırılmazlık, servet, verimli. Oha. İyi, bayağı iyi. Şimdi yapmamız gereken şey Ee, evimizi öncelikle bulmak. Ve ben acıkıyorum, o nedenle hemen e, lan e, acıkıyorum. O nedenle hemen bir e, yer bulup orada geri başlatacağım. Yani orada devam edeceğim. Ve boş bir arazi bulursam benim zaten işim kolaylaşır. Bir de arkadaşlar gezerken tabii ki de başka köylerde buldum. Ama şimdilik oralara gitmeyeceğim. Ah, şu arazi şimdi bir dakika. Buradan şöyle ilerlememiz lazım. Daha boş bir arazi için. Ben işte evi ararken bayağı bir gezindim. Bulamadım evi o nedenle. Aa kurt, oha. Böyle bir şey görmedim çok fazla da o nedenle oha dedim, özür dilerim. Şimdi ee, şuradan hemen yiyelim. Tamam. Hatta dur hepsini yiyelim ya. Yarım kalbim var zaten. Şimdi. <laughs> Aslında ölsem köyün orada da olsam ne olur? Ama o yatağı aldım mı ben? Evet. Yani umarım ölmeyeceğim. Dur bakayım. Köye gideyim o zaman ben. Değil mi? Tabii köyün nerede olduğunu bulabilirsem daha iyi olabilir. Evet, buldum şurada. Ee, şimdi bir köye gidelim. Ben kazı çalışmalarına başlayacağım. Ee, tabii videoyu kapattıktan sonra. Şimdi bir dakika. Tek, çekmek daha sorun oluyor benim için. Ee, şurada bugün üç video gelebilir veya iki video. Ee, çünkü iki gündür video atmıyorum ve bu nedenle artık atmak zorundayım.
Ee, orada biraz rahatladım o iki gün içinde. Şimdi geri atmaya başladım. Ee, bu sırada like atıp abone olun demişimdir ama gene diyorum ben yani. Yani unutuyorum ben çünkü dediğimi. Dediğim her şeyi unutabildiğim için. Yani öyle bir insan olduğum için bana hiç güvenmeyin. İyi, şimdi. Bu köydeydik değil mi? Evet. Öyle hatırlıyorum yani. Umarım yani. Umarım değil aslında. Umarım bu köyde değilizdir. Çünkü bu köyden de sömürebilirim. Şimdi ama bu köylü. Özür dilerim köylü. Şimdi ben uyuyayım buradan. Şimdi bakayım demirci köylü ne satıyormuş? Nerede lan demirci köylü? Köylü. Ha burada. O on beş kömüre şey satıyor. Alayım. Alırım. Tamam, iki tane zümrüt aldık. Demire zümrüt satıyor. Zümrüt'e de şunu satıyor. Şu an ihtiyacım yok. Pantolona da ihtiyacım yok. Aslında biraz daha mı alsam? Ama bir tane kömürüm kalıyor. Bana ne? Şimdi e, zümrüt'ü şuraya koyalım. E, kap e, mutlu oldun mu? Senden bir şeyler aldım. Şimdi e, şurada da bir köylü var. Burada mı demirci yok? Bu ne? Ha, seviye acı. Taş ustası. Ama taş ustasından bir şey almak zorunda değilim. Ee, şundan alacağım bir şey. Yok. Şunlardan almak istemiyorum. X. Bu boş köylüm Allah'ım ya. Sen neden boşsun peki Allah'ım? Ya. Ee, ben işte dışın, video dışında işte maden yapacağım. Bu ne köylü? Bu, bu ne? Taş köylüsü gibi mi geldi? Şey, taş. Ha, ya balıkçıymış. Balıkçı. Aa. Ya bundan daha iyi zümrüt alıyormuşuz ya. on dört zümrütüm olurdu. Allah kahretsin. Neyse. Bir dakika, bir video kaç dakika? beş dakika olmuş. Şöyle. Ha. Ee, tamam. Bu video uzun olacak. O nedenle like at ve abone ol. Şimdi ee, yapmam. Burada lav var. Ya ben lav su taktiğini çok fazla şey olmadım. Bilmiyorum. Bir de demir de bulamadım. Bu da ayrı bir sıkıntı. Ama um, Şimdi bir dakika dur. Şu ne köylüsüymüş? Ya sen acemi şey daha şey almışsın. Ee, bir dakika şunu kapatayım. Şimdi benim derhal madene inmem lazım. O nedenle kazıya başlayalım. Ee, altıma doğru kazmak iyi bir fikir mi? Değil. Ama abi tamam, güzel. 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 Şimdi kömür bloklarını satarım şeye. Bir dakika iyi. Ay, şey, kömür bloğu dedim değil mi? Ee, kömür bloğu aklımdan geçiyordu o nedenle. Hemen şu kömürleri alalım. Balıkçıya satalım. Ee, balıkçıya değil mi? Tamam. Ee, ondan sonra yedi zümrütümüz olduğunda da demirciye satarız değil mi? Evet. De buradan o kadar kömür çıkmadı gibi geldi bana. Şimdi. Ee, dört tane toprak ee, şuraya koyalım biz. Yetmedi. Şuradaki toprakları kıralım. Çünkü ben ee, şey bir insan değilim hani e, envanterimden bir şey aramak çok şeyime gelmiyor. Şunu. Şimdi e, neredeydin balıkçı köylü? Balıkçı şuradaydı değil mi? Ee, biraz kasıyor çünkü ben yirmi beş F P S'te oynuyorum ve bilgisayarım Lenovo yirminci nesil, yani oyun bilgisayarı değil. Aa, tica- ticaret yaparım şunda. Dur bakayım ne satıyorsun? Ya ya üf, sen de aklıma tüküreyim ben ya. Yani gerçekten diyorum. Balıkçı köylü dur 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 dur. Balıkçı mıydı bu neydi? Heh, yok. Bu ne lan? Ha, ikinci iki seviye istiyor. Dur. Kasapmış bu. Şuradan şey tavşan şey eti alabilir. Yok. Teşekkürler. Ee, arkadaşlar şimdi bu videoyu biraz kısa tutacağım. Ee, dokuz dakika yapacağım. Ben zaten hep kısa tutuyorum. Neyse. Tamam şimdi. Yapmam gereken şey şundan e, zümrüt kazanmak. Değil mi? Oo. Patatesim yok çok fazla. Şunlar patates mi? Yok. Şu mu patates mi? Yok. Burada da değil. Patateslerin patatesi... O, patates ekmiyorsan neden benden patates istiyorsun ki? Burada patates var? Abi ya. Ya vallahi. Heh. Ay, güzel patates. Oh, lan git. Allah Allah. Şimdi özür dilerim tarlacığım. E, senden şey yapmıştık. Dur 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 dur. Aa, bu yirmi buğday istiyor. Oh, çok iyi. Tamam.
Ay, dur şimdi. Şimdi senden alalım, alalım. Ee, oh, karnım doydu. İstediğim kadar var, istediğim kadar, istedim. Gel gel. Oh oh oh, tamam. Şimdi e, bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü ben biraz e, bir şeyleri yapacağım. Hadi bay bay.